Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuğum var. Evet, program varlı olacak. Çok da eğlenceli olacağını düşünüyorum. Değerli Musa abimiz ta Sakaryalardan geldi. Sakarya'dan kabaklar getirdi ki bütün sırlarıyla bize kabak tatlısını öğretecek inşallah.
İnşallah. Biz siz kabak diyorsunuz ama biz elmas diyoruz biz buna.
Elmas. O kadar değerli.
Elmas diyoruz. O kadar değerli bizim için.
Peki, o zaman başlayalım mı?
Başlayalım. Karadeniz kız olmak başka. <laughs>
Kabağın güzelliğine bakar mısınız?
Kabağımızı şöyle aldık. Şöyle giriyoruz içine. Sonra kızmasınlar bize. Niye bu kadar kabağı çöpe attınız diye.
Çok derin almıyor mu abi?
Bunu derin almazsan bu kabak olmuyor. Biz elmas yapacağız, kabak yapmayacağız.
Yemin. Ha, pardon. Yoksa annem beni vurur yani, bu kadar alsam var ya. <laughs>
Yarısı da çöpe gitti. Şimdi bunu aldık mı Gönül abla? Şuradan şöyle giriyoruz. Patates soyar gibi.
Bitti arkadaşlar, YouTube tamam bitti. Hoşçakalın. Bu kadar da kabak tatlısı. <laughs> Yemek istiyorsanız Sakarya'ya gidin, tamam. <laughs> Abi ben bunu soydum ama çok korkuyorum elimi keserim diye. Pratik daha nasıl soyabiliriz?
Bak şimdi pratik bir tane şöyle yapalım o zaman. Hemen şunu şöyle alalım. Lifini alacağız. Şurada lifler var ya, lifleri almamız lazım.
Hı.
Aldık. Bunun pratik olarak da
Bir abi bir şey söyleyeceğim şimdi, e, izleyiciler merak ediyorlar bu kalan kabaklar ne oluyor?
bunlar çöpe gidiyor, hayvanlara gidiyor yani daha doğrusu hayvanlara gidiyor.
Hah, hayvanlara.
Bir ikincisi biz bunları şöyle bir şey yapıyoruz. Mutfağımızda biraz derin kullandığımızda kabuklarını alıyoruz. Şunları da liflerini alıyoruz. Biz buna ekşi mayalı ekmek yapıyoruz. Kabaklı ekmek yapıyoruz. Hani gene bir dönüşüme giriyor. Ama şimdi bunu bu, bu şekilde aldık ya, biz bunun köşelerini gene bu şekilde alıyoruz. Pişerken kabak çatlamasın diye.
Sır.
Bu sır, sırrımızı vereceğiz dedik, söyledik.
Elmaslarımız hazır. Şimdi ne yapıyoruz abi?
Şimdi Gönül abla bunları alıyoruz.
Evet.
Kabaklarımızı soyduk, elmaslarımızı.
Hı hı.
Te, e, sırtlarını tencerenin altına gelecek şekilde.
Neden önemli peki?
Bu tarafı daha e, sert olduğu için lif oranı yük, üst, üstte kaldığı için yumuşak burası oluyor. Sert burası. Önce burası pişecek. Burası zaten yavaş yavaş kendi kendini çekecek zaten.
Ha, o zaman daha eşit bir pişme oluyor.
Evet. Dengeli pişme olacak. Şimdi bunun kapağını kapatalım. Dinlenmeye alalım bunu. Yalnız ufak bir şey daha var burada. Bu suyunu salacak ya bu. Bunun suyunu saldıktan sonra o acı suyu dökeceğiz biz.
Aa, normalde biz evde yaparken o suyu dökmüyoruz. Direkt pişiriyoruz.
İşte bu şeker ziyan olacak diye bizim eskiler, annelerimiz, ablalarımız o suyu dökmüyoruz. Yani ama o suyu dökersek kokusu, kabağın o kokusu kaçıyor içerisinden.
Kabak tatlısı deyip geçmemek lazım. Bayağı püf noktası varmış. Ben şu anda bunu anladım. Ee, çünkü yiyen bir insan da olarak söylüyorum. <laughs> Muhteşem bir lezzet gerçekten. Şimdi bu ne kadar bekleyecek? Bir gece.
Bir gece bekleyecek bu.
Tamam.
Suyunu salacak, o suyu dökeceğiz.
yirmi dört saat bekleme şansımız yok şu anda. O yüzden Musa abi bize Sakarya'dan, Sakarya'dan <laughs> diye konuşalım.
Evet, Sakarya'dan.
Bekletilmiş kabak
Getirdi.
Evet.
Ne kadar su ekledik?
Su kabak kendisi gösteriyor. Yani ortalama gör, az önceki tencereye bir litreye yakın su döküyoruz toplamda pişme sürecinde. Çünkü kendi de salıyor. Saldıkça şekeri ilave ediyoruz. İlave ettikçe içine şerbeti içine işlesin diye.
Başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız?
Haydi bismillah.
Hayır. <laughs> Ben hazır değilim.
Hoppa. <laughs> Şöyle.
Şöyle on karat olsun.
on karat mı olsun?
yirmi karat olsun. <laughs> Elmas ya. Sanki espriyi anlamadınız. Ben de pardon. Lezzet yağmuru.
Kaç karat oldu?
Abi bu kaşıkçı elmas oldu.
Kaşıkçı oldu değil mi?
Kaşıkçı oldu.
Evet.
Bu lezzeti iyice taçlandırıyorum.
Eh seni be.
Ellerine, emeklerine sağlık.
Al.
Bütün püf noktaları aşağıda da yazıyor canlarım benim. Birebir uygulayıp evinizde elmas yapabilirsiniz. Muhteşem bir lezzet. Arkada kocaman bir ekip var ve şu anda hepsi böyle bakıyorlar. Bir an önce tadına bakmak için sabırsızlanıyorlar.
Ve şimdi çok meşhur olan ıslama köfteye geçiyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından akın akın geliyorlar. Şimdi Şahangiller kanalında bütün püf noktalarıyla. Sizden de tarifini isteyecekler. Aman vermeyin. <laughs>
<laughs> Ne hazırlayacağız? Islama köfte hazırlayacağız. Evet.
Her yerde ıslama köfte var ama bu farklı mı abi?
Evet. Her yerde köfte var. Islama köfte ayrı bir güzel.
Başlıyoruz o zaman.
Hemen baş.
Ne yapıyoruz ilk önce abi?
Önce soğanlarımızı bir rendeleyelim.
Soğan.
Evet.
Şöyle kalın tarafını alalım. Şunu soğanlarımızı rendeleyelim. Hatta senin yapman lazım.
Heh. Evet, sen bana öğreteceksin abi.
Evet. Kalın tarafını yapıyoruz ki soğanın suyunu alacağız, sıkacağız.
Hı hı.
Posasını kıymamızın içerisine atacağız.
Bakın bir baş soğandan ne kadar su çıkıyor. Acı su.
Evet. Şimdi bunun üzerine karabiber ve tuz ekleyeceğiz.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz abi?
Yoğuracağız.
Abi biber domates.
Bunu pişerken tavada hazırlayacağız.
Ben de diyorum ki biber domates köftenin içine giren. Ya işine karışmayayım diyorum usta da diyor. <laughs>
Yağmur duası yiyelim.
Ya Rabbi, yağdır Mevlam ya.
Eh seni be. Gönül abla. Seni dükkana götürelim, sen bizim köfteleri başla. Bizim dükkanı sen köfteleri sen yap. Bak güzel.
Ma maaşım ne kadar olacak abi sen onu söyle ben.
Asgari ücret.
Ne?
<laughs> İki asgari ücret ya.
Patron çıldırmış olmalı. <laughs>
on beş dakikadır yoğuruyorum.
Ee,
Evet bunlar. Yerken çok keyifli de abi, yaparken niye bu kadar zahmetli ya?
yerken çok tatlı oluyor da yaparken biraz meşakkatli oluyor.
Şimdi köfteleri koparacağız ama elimize yapışmaması için elimizi suya batırıyoruz. Ama sadece su değil, içine bir miktar daha yağ gezdiriyoruz.
Sıvı yağ gelecek.
Evet.
Evet.
Normalde ben sadece suyla yapıyordum. Tamamdır.
Tamam. Evet, evet, evet.
Karıştırıyoruz böyle. Karıştır, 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 karıştır.
<laughs> Biz buna fitilleme diyoruz yani. Gönül abla sen bizi batırırsın. Çok büyük büyük atıyorsun sen.
Elim bu.
<laughs>
Gerçekten. <laughs> Hamburger köfte yapıyoruz arkadaşlar.
Elimizin avucumuzu açıyoruz. Şurasıyla şurasını. Köfteyi şöyle bir sıkıyoruz. Sıktıktan sonra şöyle bir yuvarlıyoruz. Elimizi yuvarladık. Şöyle bastırdık mı?
Abi bunların biraz ağızları burunları biraz yamuk oldu. <laughs>
O kadar olur.
Lezzeti önemli sonuçta.
Evet, sevgimizi katıyoruz şu anda biz.
Evet. Pişirmeye geçmeden önce ne yapıyoruz abi?
Bunu dinlendirmeye alalım. O sırada biz et suyumuzu, ekmeklerimizi hazırlayalım. Tavamızı hazırlayalım. Hazırladıktan sonra köftelerimizi dolaptan alalım, pişirmeye başlayalım.
O zaman dolaba gidiyoruz.
Evet.
Evet abi, şimdi kemik suyumuz hazır. Şimdi
Tavamızı ısıtmaya koyalım. Kalkmıyor mu?
Abi bu ne?
Heh, döküm tava olduğu için biraz ağır olabilir. Aa!
Gerçekten abi bu arada.
Abi bir şey soracağım Musa abi. Bunun içerisinde tam olarak ne var? Kırmızı sos da var içinde.
İçerisinde e, şöyle kırmızı toz biberden, e, şimdi ilikli kemik suyumuzu biz aşağı yukarı iç, e, kaynatıyoruz. İç, içerisinde ne var? Maydanoz var, sarımsak var, soğan var, ilikli kemikler var.
Evet.
Biz bunu aşağı yukarı on yedi on sekiz saat kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra kenara bırakıyoruz aynı bu şekilde. Kırmızı toz biberi üzerine ilave ediyoruz. O ettiğimiz kırmızı toz biber çay demlenir gibi demleniyor.
Hmm.
Sonra biz onu süzdürüyoruz. Aynı bu aşamaya getiriyoruz.
Hmm, tamam. Evet, duydunuz arkadaşlar. Nasıl olduğunu duydunuz. Şimdi o işlemleri burada yapamayacağımız için bunu hazır bir şekilde buraya koyuyoruz.
Evet.
Nar gibi kızardılar.
Arkadaşlar burada ecel terleri döküyor. Siz orada kolay izliyorsunuz ama değil mi? Fanları da kapattık. Yemin ediyorum piştik.
<laughs>
Ee, yüksek ateş mi, orta ateş mi, kısık?
Orta ateş.
Orta ateşte. Yani e, normalde çünkü bazı köfteleri hemen böyle yüksek ateşte atıyorlar. Bunun
O, o içi çiğ kalıyor, dışı ka-, e, kabuk yapıyor.
Heh, püf noktalar. Bakın sizin için soruyorum. Yoksa söyleyeceği yok ha.
Evet, söylemiyordum.
Sormasam söylemiyor.
Evet, söylemem.
Atıyorum. Cız yapmadı.
Olsun.
Olsun mu? Tamam.
Olsun. Kokular geliyor, mis mis geliyor.
Oo, gerçekten çok güzel.
Ben dayanamayacağım yalnız ha. <laughs>
Daha pişmedi abi, çiğ mi yiyeceksin?
Ben çiğ de yerim. Senin elindeymiş onu, nasıl yemem ben onu? Çiğ çiğ yerim ben onu.
Ya. Ya abi ya.
<laughs> Ekmekler burada. Gönül abla, normalde ızgara bizim kömür olduğu için bunu evde yapıyoruz ya mesela şimdi.
Evet.
Ben derim ki şuradan biraz ekmekleri alalım, üzerine koyalım. Şöyle ekmeği de bir içine yağ, köftenin yağısı sinsin.
Of, olmaz mı?
Ha? Biz diyet değiliz değil mi?
Yemişim diyet abi, ben bununla diyet yapmam.
Diyet, diyet diye bir şey kalmadı.
Yok. Bu yenir.
Bu yenir.
Yanında da yatılır.
<laughs> Ellerine sağlık abla. Muazzam köfte hazırladın.
Ben bu sporu yapıyorum.
Böyle bir lezzet yok, böyle bir köfte yok, böyle bir e, uyum yok. Bunu böyle ellerinle yiyeceksin. Çatal bıçak değil, ellerinle. Haksız mıyım abi?
Yemeklerimiz bitti. Muhteşem ötesi oldular. Bütün sırlarıyla sırlar aydınlığa kavuştu arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Abi bak, eksik meksik yok değil mi?
Reçete tam.
Reçete tam.
Evet, tariflerimizi verdik. Birbirinden muhteşem iki tane lezzetin bütün sırlarını açığa kavuşturduk.
Sevgimizi kattık. Bütün sırlarımızı Gönül ablamızla paylaştık. Ne?
Kıramadı beni.
Sayfamızda paylaşacağız.
Evet. E,
Sayfayı da verelim abi, takip etsinler.
Tamam. E, Köfteci Hacı Bekir.
Köfteci Hacı Bekir arkadaşlar. Takip edin, bildirimlerinizi açın. Bizi izlediğiniz için de çok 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 teşekkür ediyoruz. Like atmayı unutmayın, bildirimlerinizi açın lütfen. Bir de yorum yaparsanız çok seviniriz. Gördüğünüz gibi arkada çok büyük bir ekip var ve çok emek veriyoruz. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz.